dokuz yüz seksen beş ve seksen altı döneminde şampiyonluğu yakalamak suretiyle bütün camiaya büyük bir mutluluk e, tattırmıştır. Ben bu şampiyonluğu bize hediye eden güzide futbolcularıma, camiama ve Türkiye satındaki bütün Beşiktaşlı taraftarlarıma armağan ediyorum.
Peki Sayın Seba. Çok çok teşekkürler.
İnsan aynı heyecan ve duygularla başım dik, gönlüm rahat ve huzur içerisinde sizlere beyan ediyorum. Ben en hayatımın en güzel on altı yılını gururla taşıdığım Beşiktaş'ın başkanlığını yapmak suretiyle elde ettim.
Başkanım, sizi zorlamak istemiyoruz ama hiç değilse bugün söyleyin, en büyük kim?
En büyük Beşiktaş, başka büyük yok.